Değerli izleyicilerimiz, yanımda beyin, sinir ve omurilik cerrahı operatör doktor Fatih Kırar hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk sevgiler.
Nasılsın hocam?
Bomba gibiyiz.
Maşallah.
Tükenmek yok. Yani e, hayatın her şeyi var. Hayatta her şey var. Ama tükenmek yok. Tükendiğiniz yer bittiğiniz yerdir. İşte fıtık da burada başlıyor. Bel fıtığı, boyun fıtığı insanın tükendiği yerde karşısına çıkıyor.
Değil mi?
Onun için evet.
Peki bir de kış geliyor.
Evet.
Başladı ağrıları, sızıları insanların.
Kesinlikle. Bravo. Mevsimlere göre hastalıklar da değişiyor sevgili Seda. Böyle renk alıyor, değişiyor. Bazı mesela gribal enfeksiyonları da biliyorsunuz. Yani her dönemin farklı enfeksiyonları vardır. Her dönemin farklı hastalıkları vardır. Dolayısıyla bel fıtığı, boyun fıtığı açısından da mevsim geçişleri, yani yazdan kışa olan geçişler bizim açımızdan alarm olan dönemlerdir. Bu dönemleri nasıl değerlendirmek lazım? Bu dönemlerde özellikle fıtığımızın ilerlememesi ve size eziyet çektirmemesi için dikkat edeceğimiz bazı temel şeyler var. Hemen bir iki trik verelim, sonra gerçek tedavilere dönelim. Nedir o? Bir, bu dönemde kontrolsüz rüzgarlara, yani soğuk havalara maruz kalabiliriz. Yani çünkü yazdan, hatta yaz eşyalarımızı, kıyafetlerimizi kaldırıp e, kışlıkları çıkarma dönemindeyiz. Çıkardık çıkaracağız derken o yazlıklarla bir dışarı çıkarsınız, bir hava alalım dersiniz, bir rüzgar sizi bitirir. Soğuk bizim fıtığın sevmediği konu. Yani Osman soğuğu sevmez arkadaşlar. Sıcak olması lazım. Yani beliniz, boynunuz artık yavaş yavaş atkıları çıkartın. Akşamları çıkarken boynunuza bir atkıyla çıkın. Belinize, ben her zaman söylüyorum, büyüklerimizin bir irfanlığı, bir bilgeliği vardır. Bakın bütün büyüklerimiz, ben kendi e, büyük dedemden e, hatırlarım, kuşak diye bir şey kullanırlardı sevgili Seda.
Evet, evet, evet.
Böyle sararlardı, sararlardı. Yani hem vücudu destekleyen bir yapısı vardı, hem de onlar yündü ve oraya rüzgar esmesini, orada soğuk almasını önlerdi. Şimdi bunlar biraz unutuldu. Aslında bunlar geçmişten gelen çok bilge ve irfan yüklü bilgiler. Dolayısıyla bu tarzda şimdi daha onların konforluları var. Destekleyici, üşümenizi engelleyen bel destekleri kullanabilirsiniz. Bunlar ama bir korse olsun istemiyorum. Bakın çelik korseler kullanılıyor. Şimdi bana soruluyor, en çok sorulardan birisi. Hocam korse ile bel fıtığı tedavisi olur mu? Olmaz arkadaşlar. Korse sizi bir müddet destekleyen, kaslarınızı güçlendiren, hafif sizi istirahate alan bir konudur. Ama korse bir bel fıtığının veya bir boyun fıtığının kalıcı bir tedavisi olamaz. Sizi bir müddet o durumdan, o pozisyondan, ağrılarınızdan kurtarma amacı taşır. Ama bakıyorum altı ay korse kullandım diyor. Nasıl oluyor altı ay korse? altı ay korse kullanan bir insanın bel bölgesinde kaslar bildiğin erir. Hılç olur, erir. O kasları tekrar kazanman için altı yıl çalışman lazım.
Yani ve kas olmayınca Osman en büyük eziyeti çeker. Şimdi Osman nedir? Yani omurgamız nedir? Kemik ve eklemden ibarettir. Yani kemiklerden oluşmuş yapılardır. Birbirine kemik ve eklemlerle bağlanmış bir yapı. Vücudu bu mu kaldırıyor? Hayır. Vücudu kaldıran kas. Kas ve bağ dokuları. Yani bir mesela ben bunu neyle kaldırıyorum? Kemikle mi kaldırıyorum? Hayır. Kasımla, pazumla kaldırıyorum. Dolayısıyla bize kas lazım. Vücudu postürüyle, yani bir Seda Sayan postürü gibi, bir Seda Sayan omurgasının duruşu gibi sağlıklı ve estetik duruş için bizim omurgamızın kaslarının güçlü olması lazım.
Çok şükür.
Sen korseyle ve aylarca bu kasları eritirsen o kaslar seni bir daha taşıyamaz.
Olmaz.
Böyle kalırsın. Kalkamıyorum ayağa kendimi, kaldıramıyorum dersin. Çok büyük bir hatadır. Korsenin yeri vardır ama korse sürekli ve kalıcı bir fıtık tedavisi için reel bir tedavi, gerçek bir tedavi değildir. Bunu hemen söyleyelim. Evet.
Peki Fatih Kırar Hocam, bugün biraz ameliyatsız tedavi yöntemlerinden bahsedelim. Gerek bel fıtığı, gerek boyun fıtığı.
Evet. Şimdi en çok korktuğumuz şey ameliyat. Ama önce şunu söylemek istiyorum. Ameliyat ya da bel fıtığı tedavilerinden korkarak bir karar vermeyin. Korku insan hayatında, insan hayatı ile ilgili kararlar verirken kullanacağı en son duygudur. Korkuyla karar verilmez. Bir. Şimdi birincisi bu. İkincisi, karar verirken, yani bel fıtığı tedavi olacağım. Birisi diyor ki ameliyat. Bir doktora gittim. Öteki diyor ki hiç ameliyata gerek yok. Öteki diyor ki fizik tedavi. Komşuya sordum. Komşu da şu diyor. Şimdi herkes bir şey söylemiş. Ne yapacağız arkadaşlar? Nedir yani çözümünüz nedir? Şimdi bir, önce ilim ve irfana sarılacaksınız. İki, ilim ve irfanla birlikte herkes kendi alanında ihtisas yapmıştır. Bütün branşlarda bu böyledir. Ve bir alanda daha çok mücadele eden, daha çok ihtisas yapan, daha çok özel çalışmalar yapan daha özel insanlar vardır. Mesela ben beyin cerrahimdir ama beyin üzerine ihtisasımı yapmadım. Yani daha doğrusu o alanda ilerlemedim. Tercihimi öyle yapmadım. Tercihimi omurga alanında yaptım. Omurga alanında da daha özel tercihler yapan hekimler vardır. Yani bu işin doğasında bu böyledir. Yani anlatabiliyor muyum? Her işin kendine ihtisaslaşmış, kendisine münhasır e, ve o alanda özel çalışmış, e, bilgi ve becerisi ve tecrübesi çok yüksek e, insan. Buraları ve onların özellikle teknolojiyi takip ediyor olması, gelişmeleri bir hakkın takip ediyor olması son derece değerli. Bunlarla birlikte bu karar aşamasında size ameliyat denildi. Korkuyorum.
Ve işte ameliyatsız tedavi. Korkmanıza gerek yok. Zaten ameliyatsız tedaviler ameliyat kadar etkili bir noktaya ulaşmış durumda sevgili dostlar. Yani çok yüksek bir tecrübeyle bunu söylüyorum ve bundan önce ameliyat yapan birisi olarak söylüyorum bunları. Önceden, bundan beş yıl önce ameliyat yaptığım vakaları şu an ameliyatsız tedavi ediyoruz. Bunlar çok büyük değişimler, çok büyük gelişmeler. Bunun en büyük etkisi teknoloji. Yani teknoloji alanında özellikle laser teknolojisi dediğimiz lazer teknolojilerinin son derece ileri noktaya geldiğini görüyoruz. Şu an lazer teknolojisi öyle bir noktaya taşınmış ki e, vücudun en ücre moleküler boyutuna ulaşır hale gelmiş. Bakın şu an yaptıkları deneylerde moleküler, yani vücudun on üzeri altı katı daha küçük noktalarına ulaşacak bir boyuta gelmiş ve vücudun on üzeri altı katı, yani on milyonda bir hedefleyebilecek düzeye gelmiş. Yani belki aklınızı karıştırmak istemem ama yani şunu milyon tane insanı koyuyorsunuz, milyon tane, ondan on milyon tane pardon, ondan bir tanesini hedefleyebiliyor. Net. Ya bu şu demektir, biz istediğimiz yere onu target edebiliyoruz, hedef edebiliyoruz, koordine edebiliyoruz demektir. Ve biz fıtığın ulaştığı, fıtığın içerisine kadar o lazeri götürebiliyoruz. Hem de diğer dokulara zarar vermeden bunu yapabiliyoruz demektir. Müthiş bir şey bu. Bunlar yani ileri düzeyde çalışılıyor şu an teknolojide. Dolayısıyla lazer teknolojisi çok daha ileriye gidiyor. E beraberinde sadece bir cihaz, bir teknoloji bunu yapmıyor, tecrübe. Yani hangi fıtık, ne tür davranışlar? Şu an kendi açımdan söyleyeyim. Yani e, fıtığın sesini bile duyar haldeyim. Çünkü o kadar çok fıtık tedavisi gerçekleştirmiş birisiyim ki M R'da fıtığın bana ne anlattığını, nasıl bir fıtık, kaç yaşında, soft mu, hard mı, e, derecesi nedir, evrelenmesi nedir? Anlatabiliyor muyum? Geriye çekilecekken yaşayacakları nedir? Bunların hepsini bilir olmak lazım. Bu da büyük bir tecrübenin eseridir. Yani
Senin bir sözün var, çok hoşuma gidiyor. Ee, sen hep diyorsun ya, bir gün ameliyatsız, yani e, böyle bir tedavi olacağını biz inanmazdık.
evet.
İnan, duysam inanmazdım diyorsun.
Tabii biz cerrahlar böyleyizdir, evet.
Şimdi ameliyatsız yöntemlerle e, bunların iyileşmesi, bel ve boyun fıtığının tedavisi mümkün.
Evet. Kesinlikle.
Aklımıza gelmezdi diyorsun.
Önce bizler kendi aklımızı yeniyoruz. Yani kendi fikirlerimizi, kendi e, algılarımızı yeniyoruz. Bakın biz çünkü algısı çok yüksek insanlarızdır. Her şeye inanmayız. Cerrahsınız. Yani gördüğünüze, duyduğunuza her şeye inanan insanlar değiliz bizler. İlim irfan sahibi olmuşuz. Dolayısıyla önce kendi algını, ben önce kendimi yendim. <laughs> Kendi düşünceni yeniyorsun. Ya olur mu böyle bir şey diyorsun yani bundan altı yedi yıl önce.
Evet.
Ama şu an o işi yapıyorsun falan yani. Çünkü inanıyorsun. Çünkü sonuçlarını görüyorsun.
Peki ne zaman ameliyat?
Ne zaman ameliyat? Hı. Ameliyat yani bu bütün vakaların ancak binde biri falandır yani. Bu kadar e, bin fıtık varsa ortalıkta binde bir, binde beş civarı vesaire. Bunlar kimdir? Bunlar Eğer fıtığını çok ciddi anlamda geciktirdiyse, artık fıtıklar taşlaşmış seviyeye geldiyse, onu her zaman söylüyorum, fıtık oluşmaya başladığında fıtık lokum gibidir, yumuşacıktır, tazeciktir. Bizim bunu ameliyatsız tedavi şansımız çok yüksektir. Zaman içerisinde üç ile beş yıllar gibi süreçler içerisinde bu fıtık evre atlar. Yani onun formasyonu bozulur, değişir. Ne olur? İşte Mevlana şekeri gibi olur. Kıtır kıtır olmaya başlar. Kireçlenmiş bir fıtık. Bir müddet sonra leblebi gibi olmaya başlar. Daha da sertleşir. Bir müddet sonra taş gibi olur. Oradan kalkmaz artık. Şimdi taş gibi olan bir şeyi nasıl kaldıracaksın oradan? Mümkün mü? Kazıman lazım, doğru mu? Yani yola kaya mı düşse daha kolay kaldırırız. Kum mu dökülse daha kolay kaldırırız. Yani kumu bir su döksen kalkar gider vesaire. Ama kaya için çalışman lazım. Makineler gelmesi lazım falan. Yani olay bu tarafa gittiği zaman zorlaşıyor. Yani on yılın üzerindeki fıtıklar bizim açımızdan e, yaşlanmış fıtık diyebileceğimiz. Ha, ne yapıyoruz biz bu gibi durumlarda? Fıtık yaşlıyız hocam, ben yirmi yıldır çekiyorum. O dönemde bunlar yoktu. Şimdi ne yapacağız? Oturup ağlayacak mıyız? Hayır. Şimdi regresyon uygulaması yap- yaptığımız takdirde o fıtığı biz yumuşatıyoruz. Yani hard fıtık, sıkı fıtık, yaşlı fıtık artık tedavisine uygun hale geliyor. Robotik lazer teknolojisine uygun hale geliyor. Onun formasyonunu değiştiriyoruz ve o şekilde robotik lazer tedavisiyle üzerine hücum ediyoruz ve ortadan kaldırıyoruz. Yani yine çaresiz değilsiniz. Birinci aşama, çok geciktirirseniz, çok geciktirirseniz bu anlamda yani geç kalmak bizim açımızdan ameliyat noktasında ameliyata doğru giden yolu kendinize açmanız demektir. İkincisi de kesin ameliyat dediğimiz kriter şudur. Kesin ameliyat dediğimiz güç kaybı. Yani ağrıdan dolayı ağrıdan dolayı ameliyat edilmez.
Nedir o güç kaybı?
Güç kaybından dolayı. Nedir o güç kaybı? Hepiniz evlerinizde artık çok rahat yapabiliyorsunuz. Bakın bel fıtığı varsa parmaklarınızın üzerine çıkıyorsunuz. Yani papucunuzun üstüne parmaklarınız üzerine rahat bir şekilde çıkabiliyorsanız bu bizim açımızdan son derece değerli. Yine bakın şöyle topuklarınızın üzerine çıkıyorsanız, bunları rahatça yapabiliyorsanız çok önemli. Bakın şunu bir daha göstereyim. Görüyor musunuz? Ve böyle. Ve dizlerinizin üzerine bakın bu belin üçüncü sinirini test ediyorsunuz. Çömelip kalkmak. Çömelip kalkabiliyorsanız çalışıyordur. Ya da eğilip bükülebilmek, oturduğunuz yerden kalkabilmek, bu belin ikinci siniridir. Bunlar zaten sinirler yapıyor bunların hepsini. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla tüm bunları merdiven çıkabiliyorsanız, yürüyebiliyorsanız ameliyat değilsiniz büyük oranda.
Peki hemen şöyle bir soru var kafalarında. E, ameliyatsız tedavilerde tekrar nüksetme olur mu?
Ameliyatsız tedavilerde nüks görmedim. Ameliyatlarda nüks yüzde üç beş oranında görülür. Ama ameliyatsız tedavilerde tekrarlayan bir hasta şu ana kadar ben rastlamadım. Bunca e, tedavi çalışmalarında net bir şekilde söyleyebilirim.
Harika bir sohbetti. Beyin, sinir ve omurilik cerrahı operatör Doktor Fatih Kırar hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Ben teşekkür